Merhabalar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Haberleşme mühendisi başarım görevi nasıl yapılır onu inceleyeceğiz. Görevler kısmında başarım görevlerine geliyoruz ve en alta iniyoruz. Burada haberleşme mühendisini görebilirsiniz. Bizden istediği sohbet kanalına telsiz mesajı göndermemiz. Telsiz mesajı nasıl gönderilir onu göstereceğim. Fakat bundan önce telsizin ne olduğunu göstereyim. Envanter kısmında bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu telsiz. Bunu 0.18 güncellemesi yapan herkese bir adet ücretsiz verdiler. Ama ben de gördüğünüz gibi 3 tane var. 3 tane nasıl olduğu, nasıl elde ettim onu göstereceğim. Bir etkinlik var arkadaşlar. Önerilenlere girelim. Uğurlu yumurta. Ben burada 2 tane daha elde ettim. Siz de bu etkinliği kullanarak elde edebilirsiniz. Fakat onun dışında shop'ta da diğer kısmında gördüğünüz üzere 60 UC karşılığında alabilirsiniz. Fakat kesinlikle tavsiye etmiyorum. 60 UC çok büyük bir miktar bir telsiz için, gerçekten değmez. Böyle bir şey yapmayın. Tavsiyem budur. Şimdi beraber bir tane telsiz mesajı gönderelim. Arkadaşlar sol alt tarafta mesaj gönderdiğimiz kısım var. Dilerseniz oraya tıklayın. Dilerseniz envanter kısmında telsizi kullana basın. Aynı yere çıkacak. Gönderin hemen yanında gördüğünüz gibi telsizin işareti var arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz. Ne yazalım? YouTube kanalıma abone olun lütfen. Kanal adı withorday. 64 karaktere kadar izin verebiliyorlar. 59 yapmışız zaten, yeterli. Göndere basıyoruz. Gördüğünüz gibi görev zaten tamamlandı. Yukarıda da bizim mesajımız gösterildi. İnceleyelim. Alalım. Gördüğünüz üzere 1000 BP ve artı 5 başarım puanımızı aldık. Bu görevi yaparken UC harcamanızı tavsiye etmiyorum dostlarım. Bir tane telsiz 60 UC değerinde gerçekten büyük bir rakam. Dilerim ki ilerleyen günlerde uğurlu yumurta gibi birçok etkinlik gelir ve biz de ücretsiz bir şekilde telsizler elde ederiz ve bu başarım görevimizi tamamlamaya çalışırız. Bu video bu şekildeydi. Dilerim ki video faydalı olmuştur ve hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek verin. Kanalın büyümesinde bana yardımcı olun dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.